1903 Karakartallar Derneği anlamlı etkinliklerine bir yenisini daha ekledi. Birçok sosyal sorumluluk projesine imza atan dernek, okul açılışları, uyuşturucu karşıtı organizasyonlar, özel yardım ve dayanışma etkinlikleri gerçekleştirirken tüm bu organizasyonların var edildiği yerlerde Beşiktaşlılık duruşunu da sergiliyor. İzmir'in Ödemiş ilçesinde düzenlenen eğitim ve dayanışma etkinliği de 1903 Karakartallar Derneği ve Ödemiş Emniyet Müdürlüğü'nün katkılarıyla gerçekleştirildi. Etkinlik öncesinde Beşiktaş TV mikrofonlarına konuşan Cengiz Sarıkaya, icraatlarından bahsederken bu tarz organizasyonların devam edeceğini de vurguladı.
2002 yılından kurulduğumuz bugüne kadar binlerce kilometre yol gittik. Yüzlerce organizasyon yaptık, yürüdük, koştuk. Sadece ihtiyaç sahiplerine değil, moral motivasyona ihtiyacı olanlara da moral aşılamaya çalıştık. Ülkemiz zor bir dönemden geçiyor. Ülkemiz adına yapabileceğimiz her şeyi yapmaya çalıştık. Biz aslında bizim üstümüze düşen görevi yaptık. Ekstradan bir şey yapmadık. Çünkü Beşiktaşlı'nın içinde, özünde var bunlar. Şeref Beyler'den, Süleyman Seba'lardan, Baba Hakkı'lardan aldığımız Beşiktaş kültürünü yeni nesillere ulaştırmaya çalışıyoruz. Bizim yaptığımız sadece bu. Bu yönden de çok sevinçliyiz, gururluyuz. İzmir'de, Ödemiş'te böyle bir organizasyonda sayın müdürlerimizle birlikte olmaktan, onlarla kol kola olmaktan, özellikle güvenlik güçlerimizde bizim özel bir sevgimiz, saygımız var. Hem polislerimize hem askerlerimize karşı sevgimiz, saygımız her zaman da devam edecek. İnşallah devam edecek.
Aynı zamanda koyu bir Beşiktaş taraftarı olan Ödemiş İlçe Emniyet Müdürü Ramazan Çankaya da mikrofonlarımıza konuştu.
İzmir'in bu güzel ilçesi Ödemiş'te sizleri ağırlamaktan, Sayın Cengiz Başkanımla birlikte olmaktan, sizlerle birlikte olmaktan, Beşiktaş camiasıyla birlikte olmaktan çok mutluyuz. Benim her zaman söylediğim bir söz vardı. Taraftarlık sadece takımını desteklemenin yanında sosyal projelere, sosyal olgulara da tarafsız kalmamalı. Bir Beşiktaş taraftarlarımız olaraktan bunu derneklerimiz en güzel şekilleriyle yapmaktadırlar. Geleneksel hale getirdiği 3 Aralık Dünya Engelliler Günü etkinliklerini Sayın 1903 Karakartallar Derneği Başkanı Sayın Cengiz Sarıkaya yönetimi ve üyeleri burada yapmak için karar aldılar. Biz buna çok onur ve mutluluk duyduk. Kendilerine ayrıca sonsuz teşekkürlerimi iletmek isterim. İnşallah güzel bir program olacak. Burada gençlerimiz de var. Aynı iki programı, eğitim ve dayanışma programını birleştirdik. Gençlerimizin müptelası olan uyuşturucuya karşı seminerimiz Profesör Doktor Sayın Mansur Beyazürek'in konuşması, kişisel gelişim uzmanı Sayın Hilal Koçer'in yine seminer konuşmaları olacak. Daha sonra tiyatro melodram aynı içerikli bir gösteri yapılacak. Daha sonra da ihtiyaç sahibi engelsiz kardeşlerimize tekerlekli sandalye dağıtımını yapacağız. Ben tekrar Beşiktaş camiamıza, Sayın Fikret Orman Başkanımıza, tüm Beşiktaşlara burada oldukları için çok çok teşekkür ediyorum.
1903 Karakartallar Derneği üyesi Ümit Turuncu da duygularını paylaştı.
Aslında bütün Beşiktaşlar çok şanslı. Çünkü Süleyman Seba'nın söylediği bir laf var. Ben mümkün olduğunca bunu ağzımdan düşürmemeye çalışıyorum. Rahmetli başkanımız diyor ki iyi insan olmadan iyi Beşiktaşlı olunmaz. Biz bir camiaysak, dernekler, bireyler bu camiayı temsil ediyorsa iyi insan olmak için çaba sarf edecekler, emek sarf edecekler. İyi olmanın, iyi insan olmanın yolu ihtiyaç sahiplerine ulaşmaktan, hayatı bizim gibi yaşayamayan insanlarla bir şey paylaşmaktan geçiyor. Biz uzun zamandır bununla ilgili elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince insanlara ulaşmaya, dokunmaya çalışıyoruz. Bu bizi de mutlu ediyor. Ulaştığımız, dokunduğumuz insanları da çok mutlu ediyor. Gittiğimiz her yere Beşiktaş adıyla gidiyoruz. Çünkü bizim ana kalbimiz, ana damarımız Beşiktaş. Burada bireylerin, derneklerin hiçbir önemi yok. Önemli olan sadece ve sadece Beşiktaş. Eğer ihtiyaç sahibi insanlara, moral motivasyon için ihtiyacı bulunan insanlara dokunabiliyorsak, onların yüzünde gülmeyi bırakın, ufacık bir tebessüm yaratabiliyorsak zaten dünyada bizden mutlusu yoktur.
Ödemiş Emniyet Müdürlüğü'nün de katkılarıyla gerçekleşen eğitim ve dayanışma semineri yoğun bir katılımla gerçekleşti. İzmir'in Ödemiş ilçesinde sosyal yardımlaşma projesi kapsamında Beşiktaşlılar bir araya geldi. Etkinlik saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından İlçe Emniyet Müdürü Ramazan Çankaya'nın konuşmasıyla başladı.
Ödemiş Kaymakamlığı'nın onur ve koordinesinde, İlçe Emniyet Müdürlüğümüz organizesinde 1903 Karakartallar Derneği katkılarıyla Belediye Başkanlığımız, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İlçe Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüz ve Ödemiş Beşiktaşlar Derneği paydaş ortaklığında düzenlenen 3 Aralık Dünya Engelliler Günü etkinliği kapsamında hazırlanan eğitim ve dayanışma semineri ve ihtiyaç sahiplerine tekerlekli sandalye dağıtım programına hoş geldiniz.
Ardından 1903 Karakartallar Derneği'nin bugüne kadar gerçekleştirdiği etkinliklerin anlatıldığı bir gösterim yapıldı. Gösterimin ardından kürsüye çıkan 1903 Karakartallar Derneği Başkanı Cengiz Sarıkaya bir konuşma yaptı.
Yaklaşık 1,5 ay önce Ödemiş ilçesindeydik. Sizin kardeşlerinizle birlikteydik. Çapıcızade İlkokulu'nun bazı tadilatları ve araç gereçleri için ilçenizde bulunduk. Ve Sayın Emniyet Müdürümüzle tanıştıktan sonra 3 Aralık Dünya Engeller Günü'nü sizlerle birlikte, sizlerle kucaklaşmak için burada yaptık. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum ama sizin bu enerjinizi görünce daha da seviniyorum. 2002 yılında kurulduğumuzdan bu yana onlarca etkinlik yaptık, yüzlerce yürüyüş yaptık. Hakikaten bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Bir kere sizin karşınızda heyecanlanmam mümkün değil gençlerin. Süleyman Seba, Şeref Bey, Baba Hakkılar'dan aldığımız Beşiktaş kültürüyle kendimize 4 tane ana hedef maddesi belirledik. Bunlardan bir tanesi eğitim. Eğitim konusunda sadece sizin ilçenizde değil, ülkemizin birçok yerinde birçok okulların tadilatıyla, efendime söyleyeyim, öğrencilerin araç gereçleriyle büyük etkinlikler yaptık. Eğitim bizim olmazsa olmazımızdır. Bu nedenle en başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün öğretmenlerimize bir alkış istiyorum burada. İkincisi, bildiğiniz gibi ülkemizin bir terör belası var. Terörle ilgili bir konuydu. Terörle mücadele etmek için birçok yürüyüş yaptık. Şehitlerimizi ziyaret ettik. Yetmedi. Sevgili arkadaşlarımızla birlikte Hakkari Dağ Komando Tugayı'nı ziyaret ettik. Ve o bizim ziyaret ettiğimiz gün 6 tane şehit vermişti bu ülke. Ve orada 2 tane hem gurur yaşadık hem de üzüntü yaşadık. Yaşadığımız gurur şuydu. Dağ Komando Tugayı'nı ilk ziyaret eden taraftar grubu ve sivil toplum örgütü bizdik sevgili arkadaşlar. Üzüntümüz ise bu zamana kadar orayı hiç kimsenin hatırlamamış olmasıydı. Burada Levent Paşa'ma, bizi orada misafirperverliğini esirgemeyen Serdar Albay'ıma ve Hakan Hüseyin'e sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Üçüncüsü, temiz ve ahlaklı toplum. Bildiğiniz üzere ülkemizin gençleri üzerinde çok oyunlar oynanmakta. Bu oyunları engellemek için arkadaşlarımızla sizlere katkı verebilmek için çok uğraşıyoruz. Çok çaba sarf ediyoruz. Bu konuda Sayın Mansur Beyaz Yürek hocamızı da buradan gönülden takdir ediyorum ve sevgilerimi yolluyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Sizlere çok değerli bilgiler verecek.
Son olarak tabii ki hani derler ya sadede gelin diye sadede geliyorum. Şimdi Beşiktaşlı olduğumuz için de Beşiktaş kültürüyle yetişmiş gençlerin ve çocukların çoğalmasını istiyoruz. Şimdi biraz önce seyrettiniz. Burada sizler için kilometrelerce yol gelmiş, paydaşımız olan Beşiktaş ailesi, değerli yönetim kurulu üyelerim ve Beşiktaşlılar sizin için buraya geldiler. Bir alkış da onları alabilir miyiz lütfen? Sözlerime iki kelimeyle son vereceğim. Bir tanesi Beşiktaşlı derneğimize Türkiye'nin her yerinden, neresinden eğer siyah denirse biz yönetim kurulumuz olarak söz veriyoruz, beyaz diyeceğiz. Bunun sözünü veriyoruz herkese. İkincisi, bir kara kartalın en mutlu, huzurlu olduğu yer yuvasıdır. Bizleri de yuvamızda hissettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Beşiktaş Kulübü Medya Direktörü ve Beşiktaş TV Genel Müdürü Bülent Ülgen de kürsüde bir konuşma gerçekleştirdi.
İstediğiniz kadar yayın yapın, istediğiniz kadar program sunun, istediğiniz kadar maç anlatın. Böylesine anlamlı ve böylesine coşkulu bir kalabalığın önünde her birine ayrı ayrı gözlerine bakarak konuşmak hepsinden daha çok kıymetli ve en önemli gün bence meslek hayatımızdaki bizler gibi bu işi yapan insanların en önemli günleri bugünler bence. Ben sözü çok fazla uzatmayacağım çünkü bu ailenin hem en genç fertlerinden bir tanesiyim hem de belki de en az konuşması gereken kişilerinden biriyim. Sayın Başkanımız Cengiz abimiz, ben Cengiz abi diyorum. Cengiz abi zaten her şeyi anlattı. Yıllardır Türkiye'nin her bir tarafına sosyal sorumluluk projesi altında Beşiktaşlılık duygularıyla yapılabilecek her türlü organizasyon ve her türlü yardımda zaten sizlerle birlikte oldular. Bizler onun son 1,5 senesinde Beşiktaş Televizyonu ve İletişim Grubu olarak onlarla naçizane birlikte olmaya çalışıyoruz. Onlar zaten okyanusu geçiyorlar. Biz derede onlarla birlikte geçmeye çalışıyoruz. Allah herkese küçükken tuttuğu, kapısında maç bileti beklediği, gecesinden sabahladığı kulübünde benim gibi bir çalışan olmayı nasip etsin. En önemli görev bu. Ve hem karşımda Sayın Başkan, Sayın Protokol hem de sol tarafımda sevgili abilerim. Hepsinin yaşı benden büyük olduğu için sevgili abilerim. Ve Daha burada olmayan birçok abimizin küçükken hikayelerini dinledikten sonra, stadı dinledikten sonra onlarla birlikte burada olmak da ayrı bir şeref. Onun için de Sayın Başkan'a ve derneğimize teşekkür ediyorum.
Ödemiş Kaymakamı Celil Ateşoğlu konuşmasının ardından hediye takdimi ve plaket töreni düzenledi.
Beşiktaş TV Sayın Genel Müdürü Bülent Ülgen'den alıyor.
Dünya Engelliler Günü dolayısıyla gerçekleştirilen yardım ve dayanışma etkinliğinde uyuşturucu ve madde bağımlılığına karşı da sunumlar yapıldı. Profesör Doktor Mansur Beyaz Yürek uyuşturucu bağımlılığı hakkında bir sunum gerçekleştirdi.
Bu gibi toplantılar en azından bu konuda bilinçlenmeye yardımcı olduğu için ben her zaman koşa koşa bir şeyler söylemeye geliyorum ve bundan da bıkmayacağım. Yarın yine bir başka yerde başka bir konferansım. Ne olur siz de bildiklerinizi uyuşturucu ve diğer bağımlılıklara karşı bildiklerinizi paylaşmaktan çekinmeyin ve etrafınıza bu konuda hayır demeyi öğretin. Evet, bu da benim bir bağımlılığım. Benim bağımlılığım da Beşiktaşlı. Gururla kimliğimi gösteriyorum.
Ardından kürsüye çıkan kişisel gelişim uzmanı Hilal Koçer de madde bağımlılığına ilişkin bir sunum yaptı. Panellerin ardından Ödemiş Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Mehmet Baysal konuşma yaptı ve plaketleri takdim etti.
Bizler Ödemiş Beşiktaşlılar Derneği olarak Ödemiş'imizde Beşiktaşlılığı sadece taraftarlık ve maç seyirciliği olarak değil, bu tarz organizasyonlarla bir hayat, bir yaşam, bir hayata bakış açısı olarak görüyoruz. Ve bu yaşadığımız, içinde olduğumuz organizasyon ve daha önce yine okulumuzda, ilçemizde Çapacızade Okulu'na yaptıkları yardımlardan dolayı Sayın Cengiz Başkanımız ve 1903 Karakartallar Derneği bu konuda bizim ufkumuzu genişletiyorlar, bizlere örnek oluyorlar, bizlere Beşiktaşlılık adına olabilecek en büyük örnekleri sergiliyorlar. Biz de kendilerinden feyiz alıyoruz. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu anlamlı günde Ödemiş'te oldukları için, Ödemiş'e geldikleri için ve bizlerle beraber oldukları için.
Etkinlikte Ödemişli Beşiktaşlılardan birçok özel hediye de dernek başkanı Cengiz Sarıkaya'ya ve dernek üyelerine takdim edildi.
Panelle başlayan organizasyon tiyatro oyunu ve ihtiyaç sahiplerine tekerlekli sandalye dağıtımıyla devam etti.
Tekerlekli sandalye dağıtımı daha önce bildirim yaptığımız gibi bizim derneğimizin yönetim kurulu üyeleri ve paydaşımız olan Beşiktaş ailesi üyeleriyle birlikte Sayın Emniyet Müdürümüz ve Belediye Başkanımız sizlere takdir edecekler. Hepinize iyi seyirler diyorum. Teşekkür ederim.